Arkadaşlar böyle balonlar bir de şundan veriyorlar. Bakın size ne yapacağınızı göstereyim. Bunlarla. Böyle açık bir şey var. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Dur ben şimdi ayarlamamız lazım. Koydum nereye de? Şuraya. Tam açtık. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Görebiliyorsanız. Ve içine sokuyoruz. Şöyle. Görünmedim arkadaşlar. Hemen göstereyim. Böyle. Şöyle, bakın böyle. Şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Ayarlamam lazım. Ayarladım. Şöyle yapıyoruz. Girdirdik bunu. Girdiriyoruz. Girdirdik. Böyle. Yapıyoruz. Tamam böyle. Böyle. Biraz daha yapmamız gerekiyor. Tam göstereyim. Dur, bir daha yapacağım arkadaşlar. Ben size bir ayarlayayım. Böyle bir şeyiniz varsa tabii evde. Bakın arkadaşlar. Şu gösterdiğim delikleri iki deliki de kapatıyorsunuz. Öyle iş öyle böyle. Taktik galiba. Dur, ben biraz da gösterdiğime göre video bitmek üzere arkadaşlar. Video o kadar kısa ki. Neyse bunu sığdırmamız biraz zor olacak. Elinizle tutun siz. Ben yapamadım. Olmuyor böyle de. Tamamdır. Arkadaşlar ayarlayacağım. Ayarladım. Yok ayarlayamadım.
Siz böyle tutun arkadaşlar. Ben de böyle tutuyorum. Gene olmuyor. Ama güzel bir şey olacak. Yani. Ben öyle tahmin ettim ve yaptım da az önce. Şu an yapamıyorum. Az önce yapmıştım balonla. Balonla yapılabilecek bu arkadaşlar. Olmuyor bu. Bura. Olmuyor. Dur. Biraz daha bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor bu. Aa! Arkadaşlar için. Ah. Tamam. Olmadı gene de. No. Oldu. Arkadaşlar böyle. Böyle. Tutuyorum. Lazım çünkü tutmak. Böyle. Böyle yapabiliyorsunuz. Böyle oluyor arkadaşlar. Bir daha göstereceğim size. Anladık dediniz de daha bitmedi olay. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben hastayım. Arkadaşlar olmuyor arkadaşlar. Oldu mu? Bazıları şu an yanlış yapıyor. İzledikleri kişi. Ben izleyenler kişi yok fazla. Hem daha kolay hem de iyi. Bakın. Bir, iki, üç.
Bakın söndü. Böyle arkadaşlar. Tabii zor. Bizim kedi geldi gene. Dumanı gördünüz mü? Göremediniz. Yanlış gösterdim ama. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Çıkaralım balonu, hemen gösterelim arkadaşlar. En başta görmediğiniz yeri <coughs> hastayım. Öksürdüm. Böyle. En sonunda da var, en başta da var. Tabii elmastan değil. Sadece rengi mavi. İçi de maviymiş. Yakın zamanda bu video gelecek. Bakın şu video. C S iki videosu gelecek. Şu gelecek. Ayarlayacağız kamerayı. Size bir taktik daha veriyorum. Kamerayı buraya takıyorum çekerken. Buraya. Şu dolabı açıp şu dolabı açıp kamerayı buraya takıyorum. Şimdi hatta yapacağım. Bu videoyu kim yapıyorum? C S G O. Sen, sizinle.